Efendim merhaba. Bugün 4 Mart 2024. Dünya yine her sabah, hatta gün içerisinde zaman zaman saat başlarında da yeniden kurulmaya devam ediyor. Bugün sizlerle İnsanlık İttifakı'ndan konuşacağız. İki dünya birleşiyor mu diye başlıyor başlık konularımız, başlık cümlelerimiz. Erdoğan'ın Avro-Babil ve Avro-Mısır operasyonları diye bir alt başlık. Birleşim masası nerede kuruldu diye üçüncü alt başlık ve ne olacak bu üçüncü dünyanın hali diye de bir son başlık koymuşuz. Efendim hepinizi sevgi ve saygıyla selamlayarak başlıyoruz. Ben Ahmet Yozgat. Kraliçe İngiltere ve dolayısıyla dünyayı mezardan yönetmeye devam ediyormuş gibi sanki öyle görünüyor. Yani 2. Elizabeth doktrini solgun bir aralıktan sonra yeniden aktif hale geçti denilebilir birkaç haftadan beri. Bunu Erdoğan'ın sağladığını söyleyelim. Kraliçenin oğlu ve torununa kalsa böyle bir sonuç elde etmenin imkanı yoktu, kalmamıştı. Dolayısıyla başkalarının katarına eklemlenmek İngiltere ve Birleşik Krallık ve dünya için artık kaçınılmaz bir neticeydi. Öyle düşünüyorlardı. Öyle düşündüler aralık yerde. Ve İngiltere ve de bağlı olarak ABD ve hatta dünyanın dümenine bin yılcılar oturacaktı bu düşünceden ötürü. Yani üçüncü dünyanın satmanları diyelim biz o dümencilere. İşte Erdoğan bu felaketi önledi, biliyor musunuz? Önleme hamlesinin Erdoğan Papa görüşmesi olduğunun da altını çizelim. Daha önce dediğimiz gibi Papa'nın iknasında külliyenin kozmik alt dünyasında korunan Barnabas İncil'i tehdidinin olduğunu değerlendirmeye devam ediyoruz fakir.
Papa'nın gözünü korkutan bir kitap var Türkiye'de. Hatta Ankara'da neler oluyor? Mesih geldi Ankara'da dinleniyor başlıklı video kaydımızın konusuydu Barnabas İncil'i ve orada demiştik ki külliye bu sebeple yapıldı. Barnabas İncil'ini korumak. Barnabas İncil'inin korunduğu yere o yıllarda 2010'dan önce 2006 ve 2008'de iki tane konuk geleceğini beyan etti. Randevu istediler. 2005'te belki. Bunun üzerine külliye yapıldı. Barnabas İncil'i alt katında, bu anlamda külliyenin mimarisini Süleyman Mabedi'nin, Süleyman Camii'nin diyelim veya Salomon Mabedi'nin yapısına benzetebilirsiniz. Hatta bu mabedin mimari planlarını da piramitlerin, ehramların mimari krokisinin kopyası olarak görebilirsiniz. Yani her iki yapı da kıymetli birer şey saklaya geldiler. Saklamak için yapıldılar. Bunun için hep iki katlı oldular. Üst görünen kısım ve altta kozmik bir katman. Piramitlerin kozmik katmanında ne saklı olduğunu zaman zaman ve sıkça hatta söyledik. Hatırlıyor olmalısınız. Ya da hatırlayanlar hatırlamayanlara söylesin bu sefer. Yani oraya girip konuyu uzatmak niyetinde değiliz. Zira uzun kayıtlarımız dinlenmiyor. Ciddi şekilde seyirci, dinleyici, okuyucu kardeş kaybettik. Neredeyse 1000'in altına da düştü. Son yayınladığımız İngiltere'nin Windsor'ların sonu mu videomuzda 500-600 kişilik bir takipçi görünüyor. Diyelim, şikayetlenelim böylece. Süleyman Mabedi'nin altında ne saklı olduğunu da biliyorsunuz.
Zaman zaman herkes söyledi, birkaç kere biz de değindik. Oraya girmeyeceğiz. Zira istiyoruz ki bilenler bilmeyenlere anlatsın. Konuyu uzatmamak adına. Peki bu üçlüden Beştepe'deki sarayın alt katmanında ne saklıyordu sorusunun cevabında zaten biz vermişiz. Bizden başka bu konuda konuşan yazan da olmadı. Biliyorsunuz, bir daha söyleyelim. Yukarıda adı geçti. Barnabas İncil'ini saklamak üzere. Alt katmanı oluşturuldu kozmik. Hatta 15 Temmuz'daki bir kısım oraya yönlendirilen uçakların sarayın bahçesini bombardımana tutarken saray binasına dokunmayışının nedeni de alt katmandaki onlar için de kıymetli olan bu şeyi, bu kitabı korumak olduğunun da altını çizelim ve geçelim. Dedik ki külliyenin kozmik alt dünyasında korunan Barnabas İncil'i Papa'nın gözünü korkuttu. 2006'da geldi. Bağlı olarak 2008'de kraliçe geldi. Ve bundan birkaç ay önce Erdoğan bir 2015 ziyareti daha var. 2006'da, 2016'dan önce bir gelişti bu. Muhtemelen Vatikan'ın bildiği 15 Temmuz'un haberini vermiş olmalı. Ya da onunla tehdit etmiş olmalı Vatikan. Şimdi de Erdoğan onları tehdit etmeye başladı. 2 ay evvelki Papa görüşmesi üzerinde çok durduk. Zira Avro-Babil'in kuruluşu o manada gerçekleşti dedik hatırlanacağı gibi. Ve o görüşmede, son 2 ay evvelki görüşmede, 2-3 ay oldu zannediyorum. Geçen yılın son, evet 4 ay falan olmuş. Kasım ayındaydı galiba. Kasım'ın 16'sı mıydı? Bilenler bilmeyenlere söylesin. Erdoğan o görüşmede nazik tehdidini masaya koyup Barnabas İncil'inden söz ediyoruz. Yani Hristiyanlığı bitirecek bir kitap. Onun için demiştik ki Mesih geldi, Ankara'da dinleniyor. Mesih dediğimiz Hazreti İsa. Hazreti İsa'nın canlı gelmesine gerek olmadığı kanaatimizi söyledik zaman zaman. Kitabı geldi, İncil geldi. İncil'i açtığınızda Hazreti İsa konuşuyor. Hatta Hazreti Allah şanı yüce Azze ve Celle Hazreti İsa ile birlikte konuşuyor. Vahiyler de var orada, hadisler de var. Erdoğan bu tehdidi masanın üzerine koyduktan sonra masaya koyduğu bir projeden de söz edelim size. Satana ve satmanlara karşı insanlık ittifakı önerisinden bahsetmiş olmalı. Papa da bu önerinin sinerjisini ve bu sinerjinin arkasında duran akümülatör olarak Erdoğan'ı, Türkiye'yi ve Türkleri ciddi buldu. Ve arkasından bir teori, Avro Babil'in kuruluşu. Konuyu kendi makalesinde anlatmıştı. Papa bu öneriyi kabul etti ve Erdoğan, zira o Papa 2021'de Irak'a gitmiş, Babil'i kurmaya geldiğini apaçık söylemişti. Ondan bir ay sonra da Mısır kurulmaya başladı. Kadim Mısır. Oradakiler de ayağa kalktı. Yani firavunlar mezarlarından doğruldular ve saraylarına geldiler. Yani Mısır Müzesi'ne. İşte Papa ondan beri unutmuştu Babil planını, Erdoğan'ın koyduğu öneriyle birlikte yeniden hatırladı ve tamam dedi. Avro Babil'i kurma yetkisini veriyorum sana. Ama Erdoğan dedi ki bu yetkiyi, verdiğin yetkiyi, zira bu yetkiyi gerektiren Avro Babil ve onunla birlikte diğer unsurların konuşması 2008'de Kraliçe 2. Elizabeth'le kurduğumuz bir doktrindir, bir plandır. O halde bundan onun mahdumlarının da mirasçılarının da haberdar ve ikna edilmesi lazım. Onun üzerine ikna edildiler zaten. Kraliçenin oğlu ve torunu bu sebeple ikna edildiler kanaatindeyiz Allahu alem.
Yani Erdoğan hem şahsı hem başkan olduğu devlet hem önder olduğu millet hem de ortaya koyduğu proje sebebiyle inandırıcı geldi hem Vatikan'a hem de İngiltere'ye. Zira aynı Erdoğan 2008'de de kraliçeye inandırıcı gelmişti. Çünkü o görüşmede Cumhurbaşkanı'nın ne yapacaklarını masaya koyması sözünü ettiğimiz kraliçe doktrininin de aynı zamanda ana hatlarını, ana satırlarını teşkil etmişti. Zaten o nedenle Haminne'nin oğulları vazgeçti fakat Erdoğan o doktrinde ısrar etti ölümünden beri Haminne'nin. Aynı ısrar o doktrinde ısrar etmesiyle İngiltere krallarını da ikna etti. Hatta Galler masasını da. İşte bu nedenle geldi Windsor ailesi üzerine ölüm laneti. Ve Erdoğan'ın Mısır seferinden sonra İngiliz Kraliyet Sarayı'nda kanser kol gezmeye başladı. Windsor'lardan intikam alıyorlar kanserle. Ama bunun şöyle bir faydası olduğunu da söyleyelim. Nasıl bir faydası? İngiliz üçgeninin aylar önce tarif etmiştik ya, Galler yani Frankfurt Alman üçgeninin yerine kurulan yeni bir dünya planı, dünya düzeni planı. Frankfurt üçgeni Federal Binyılcılar, Bavyera ayağı ve Saksonya ayağından oluşuyordu. İkinci Dünya Savaşı'ndan beri Avrupa başta olmak üzere Batı kampını ve tüm dünyayı bu üçgenin şifresi içerisinden yönettiler. Dedik, uzun uzun dedik, biliyorsunuz işte Galler Frankfurt'u yıkmak için kurulmuştu. İngiliz üçgeni Galler masası tepede. Windsor'lar ve kraliçe bu ayağı teşkil ederken Stuart'lar ve onların kralı William da bu ayağı teşkil ediyor, edecekti. Böyle bir Galler dünya düzeninin peşinde. Bunun da kraliçe planı olduğunu biliyorsun.
Kraliçenin ölümüyle birlikte üçgen dağıldı. Galler çatladı. Kraliçenin oğlu ve kral iki ayrı hanedanın temsilcisi olarak birbirine rakip oldular. İşte Erdoğan'ın son hamlesi bu çatıyı yeniden kurdurdu. Doktrini, kraliçe doktrinini yeniden bina etti. Kanser sebebiyle Charles yetkilerinin yarısını oğluna devretti biliyorsunuz. Böylece iki kral tek krala dönüştü. Nerede ikilik? Orada tefrika. Orada ayrı baş. Orada rekabet. Nerede ikilik ve üçlük bir de üçlük içerisinde hanedanlar arasında yer alan 12 tane, biri henüz tahta geçmedi. 12 tane hanedan, ayrıca Avrupalı Mısırcı hanedanlar da davet edildi oraya. Habsburglar başta olmak üzere. Bourbonlar, İspanya Bourbonları da geldiler. Bununla birlikte Belçika Kraliyeti de o yapının içerisinde, başka unsurlar da var. Dolayısıyla Galler'de tepedeki Hanedanlar Konseyi epey bir çok başlı. Altta da iki baş var. Stuart ve Windsor'ların teşkil ettiği iki önder hanedan ve onların iki kralı. Böylece Erdoğan'ın hamlesiyle çatı kuruldu. Galler masasındaki hanedanlar insanlık koalisyonunda ve 3. dünyaya karşı Papa'nın emriyle, tavsiye gibi geldi o emir, birlik oldular. Bu anlamda iki kraldan da bir kral doğdu. Dolayısıyla Windsor ve Stuart hanedanları da birlik ve yekvücut hale geldiler. İşte bu sebeple kraliçe ana doktrininin fikir babası sayılabilecek olan Erdoğan'a Avro Babil'den sonra Avro Mısır alanı da açıldı. İki dünyayı bir etme. Hani diyorduk ya, kraliçe Babil kanıyla Mısır kanını birleştirendir. İşte bu başarı üçüncü dünyanın satmanlarını kudurttu.
Kraliçe karşısında. Aynı birleştirmeyi daha büyük ölçekte yapan Erdoğan'ın son hamlesiyle birlikte bu kudurma çılgınlığa dönüştü. Windsor Stuart kanını kraliçe birleştirmişti. Bu kanın iki kutbu olan Mısır ve Babil'i Erdoğan'ın birleştirmiş olması savaşı kazanmak anlamına geliyor. Bu yüzyılda, belki 3. bin yılda. İşte bu başarı 3. Dünya satmanlarının yeniden bir derlenip toparlanıp akıl almaz bir saldırının planlarını yapmalarını da beraberinde getirdi. O nedenle Filistin Savaşı'nın artık harının sonlanması, sönmesi gerekmiş olmasına rağmen savaş körükleniyor. Biden'ın olumlu görünen mesajlarına rağmen o dünyanın kargo uçakları akıl almaz bir şekilde mühimmatı tükenmiş olan Siyonyalılara cephane ve savaş malzemesi yığmaya devam ediyor. Ve bununla yetinmiyorlar, savaş alanını genişletmek arzusundalar. Bu anlamda Türkiye birinci hedefte ve bu hedefi genişletecek bir zaman dilimi içerisinde. Bu yüzden siyaset ve 31 Mart seçimlerine bir başka anlam yüklenmeye çalışıldığını arka planda söyleyelim. Halkımız tekrar sokaklara hazırlanıyor. CHP'nin dikeni burnunda ve oldukça acemi, atanmış diyebileceğimiz Genel Başkan'ın bir iki gün evvelki beyanatını hatırlayın. Sokaklara çağıracağız diyor. Arkasından da tabii ki dövüşmek için değil diyor. <laughs> Erdoğan da kızıyor. Siz alemi kör, bizi sağır mı zannediyorsunuz? Haklı. Fakat insanlık cephesinin de, insanlık ittifakının da boş durmadığı kanaatimizi söyleyelim. Şöyle ki, son günlerde İngiliz ve Türkiye safının sıklaştırılmakta olduğunu hissediyoruz. Hissediyoruz değil, duyuyoruz.
Ajanslar bununla ilgili haberler bakımından epey bereketli. Mesela bu canlanan trafiğin en son yolcusu Genelkurmay Başkanı ve Savunma Bakanı oldu. Fidan da onlardan önce gitmişti yanlış kalmadıysa aklımızda. İşte bu görüşme, son görüşmede Satmanların ve İnsanlık İttifakı'nın karşısında olan 3. Dünyanın ve bin yılcıların, Amerika'nın, B. Amerika'nın, bin yılcıları Amerika'nın gözünü korkutacak bir pazarlık da yapıldığı haberi ajanslara düştü. Yani Türkiye'ye bir uçak gemisi geliyor. Gerekçesi tuhaf. İngiltere'nin hazinesi boşaldı, harcayacak parası kalmadığı için bir uçak gemisini satılığa çıkarttı. Türkiye talip, Türkiye satın alacak diyor. <laughs> Efendim, İngiltere uçak gemisini yahut da evini, barkını, toprağını satacak kadar hazinesi boşalmış bir ülke olamaz. Olmadı. Mümkün değil olmaz. Buna rağmen böyle bir gerekçe de kuyruk, uçurtma kuyruğu gibi takmışlar pazarlığı. Daha doğrusu verilecek olan geminin uskuruna diyelim biz. Olsun canım, öyle de olur. Yani parası kalmasın da bize satsınlar. Bu da iyi bir şey. Zengin gösterir bizi. Bunun gibi daha birçok şey sayabiliriz. Bu manada bir ikinci bölüm daha yapacağız. Bu insanlık ittifakı ile ilgili olarak bakalım ne olacak. Buna bağlı olarak Almanya'nın kafası çok karışık. Aynı çatlak Almanya'da. Almanya'da garip, tuhaf işler oluyor. Sırada bundan sonra yapacağımız bir iki tane, üç tane belki Alman video kaydı da olacak. Orada hakikaten ilginç şeyler anlatmaya çalışacağız mümkün olduğunca. İkiye ayrılma ihtimali gittikçe artan hem Avrupa Babil'den ötürü hem de yeni Türkiye'nin Avro Mısır görevinin eklenmesiyle gücü, yetki alanı, salahiyeti ve tehlikeli hali bazıları için, Almanya, Amerika için, bin yılcılar için artan Türkiye'nin karşısında artık tehlike olduğundan daha büyük.
İşte bu nedenle İngiltere'nin vereceği savaş gemisinin üzerindeki donanımı 100 yılcı Amerika'nın F-16'ları üzerinden kabul etti Alman Temsilciler Meclisi. Lakin ondan evvel Eurofighter'ları, Eurofighter'dı değil mi? Yani Avrupa'nın İspanya, Fransa, Almanya mı üretiyordu? Yahut da İspanya, Hollanda, Almanya ortaklığının mıydı? Bilenler yazsın. Eurofighter Avrupa uçakları ile donatma ihtimali doğdu. Bu pazarlığa, bu isteğe karşı çıkan birkaç ay evvel karşı çıkan Almanya artık gönlü olmuş. Zira Saksonya aklı devrede. O nedenle uçakları vereceğini açıkladı diyelim. Birinci bölümü burada bitirelim. Ve biz yine bir Pinokyo masalı anlattık. Lakin hakikati Allahu alem.